Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kızartılmış çok hafif ve çok lezzetli patlıcan musakka tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. bir kilo kadar patlıcanı alacalı şekilde soyalım. Daha sonra yaklaşık bir parmak genişliğinde olacak şekilde halka halka doğrayalım. Patlıcanlarınız çok kalınsa ikiye bölebilirsiniz. Doğradığımız patlıcanları derince bir kabın içerisine alıp bir tatlı kaşığı kadar tuz ve üzerini geçecek kadar su ekleyerek üzerine bir tabak kapatalım. on beş yirmi dakika kadar acısını suya salması için bekletelim. Daha sonra süzgece alıp suyunu iyice süzülmesini sağlayalım. Süzülen patlıcanları büyük boy dikdörtgen borcamın içine alalım. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber serpelim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ gezdirelim üzerine. Yağ ve baharatlar üzerine her yerine gelecek şekilde iyice karıştıralım. Daha sonra üzerini düzeltelim. iki yüz yirmi derecelik ısınmış fırında orta gözün bir etrafında üzeri hafifçe kızarana dek pişmeye bırakalım. Ben yemeğimin hafif olması için bu şekilde kızartıyorum. Sizler isterseniz yağda da kızartabilirsiniz. Patlıcanlar kızarırken yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Ben iki yüz gram kadar orta yağlı kıyma kullandım. Kıymamızın topak topak olmaması için çeyrek çay bardağı kadar su ekleyelim. Ve rengi dönene kadar iyice bastırarak karıştıralım. Sizler isterseniz kıyma miktarını arttırabilir veya daha az miktarda kıyma da kullanabilirsiniz. Bakın rengi dönmeye başladı. Kıyma kendi suyunu da bırakmaya başladı. Suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam edelim. Kıymayı çok fazla kavurup kurutmayalım. Sadece suyunu çekene dek kavurmamız yeterli olacak. Bu aşamada üzerine iki adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğrayıp ekleyelim. Ve iki üç adet sivri biberi de yine doğrayıp ekleyelim. Birkaç dakika kadar kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim.
Daha sonra yaklaşık üç adet orta boy domatesi kabuklarını soyarak küp küp doğrayıp ekleyelim. bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar pul biber ekleyelim. bir iki dakikada bu şekilde kavurmaya devam edelim. Daha sonra üzerine ben dört su bardağı sıcak su ekledim. Yemeğimin biraz sulu olmasını istediğim için dört bardak kullandım. Siz daha az sulu olmasını isterseniz su miktarını azaltabilirsiniz. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte dört beş dakika kadar pişmeye bırakalım. Bu sırada fırında patlıcanlarımız kızardı gördüğünüz gibi. Fırından alalım ve yemeğimizin sosu da pişti. Ama ben öncesinde sarımsak eklemeyi unuttum. O yüzden şimdi ekleyeceğim. üç dört diş ince doğranmış sarımsak ekledim. Sizler domatesi eklediğiniz sırada ekleyebilirsiniz sarımsağını. bir iki dakika kadar daha kaynatarak ocaktan alalım. Toplamda beş altı dakika kadar pişirmiş oldum. Sosumuzu kızarmış patlıcanların üzerine döküp eşit şekilde yayalım. Ben üzerini çeri domates ve çarliston biberle süsledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha sonra yüz seksen derecelik ısınmış fırında yine orta gözün bir alt rafında yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Yemeğimiz gördüğünüz gibi üzeri kızardı. Benim fırınımda yaklaşık yirmi beş dakikada pişti. Yemeğimizi fırından alalım ve sıcak sıcak pilavla birlikte servis edelim. Bakın videoda da gördüğünüz gibi lokum gibi pişti ve çok lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Dilerseniz fırında pişirmek yerine aynı şekilde hazırlayıp tencerede de pişirebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.